İSBO'dan bir dizi sorusuyla beraberiz. Teleskopik toplam dediğimiz bir yapıyı ifade ediyor. Yani soru onu amaçlıyor. Hemen şöyle bir düzenleme yapalım. İfadenin karşı tarafını ise payına dokunmadan, paydasını ise ardışık küp toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2'nin, yani n'e kadar ardışık toplamın karesidir. Bu ifadeyi biraz daha çeki düzen verecek olursam, bölü 4 gelecek paydasında eşitliğin sol tarafını 1 bölü 4 ile sağ tarafında 1 bölü 4 ile çarptığımda ifade buna dönecek, kontrol ediniz. 2n artı 1 bölü n kare çarpı n artı 1'in karesi. İşte bu ifade bir yapı şöyle n 1 bölü n kare eksi 1 bölü n artı 1'in karesi biçimine getirilebiliyor. Şimdi ise bizim eğer burada yapılan çarpımı bilmek için ya bunu direkt bulmamız ya da AN genel terimini bulmamız lazım. Fakat şu anda bizim AN genel terimi değil de indirgemeli bir dizi şeklinde var elimizde. O zaman bunun en yöntemi olan n'e 2 vererek başlayalım. A2 eksi A1 eşittir 1 bölü 2'nin karesi eksi 1 bölü 3'ün karesi. N'e 3 verirsek A3 eksi A2 eşittir 1 bölü 3'ün karesi eksi 1 bölü 4'ün karesi. N'e 4 verirsek A4 eksi A3 eşittir 1 bölü 4'ün karesi eksi 1 bölü 5'in karesi şeklinde devam edecek. Ta ki n'e n ifadesini tekrar yazana kadar, yani AN eksi AN eksi 1 eşittir 1 bölü n kare eksi 1 bölü n artı 1'in karesi. Bu noktadan sonra bunları taraf tarafa topladığımızda eşitliğin sol tarafında bu toplamlar neticesinde AN eksi A1, sağ tarafında ise bunların toplanması sonucunda 1 bölü 4 eksi 1 bölü n artı 1'in karesi kaldığını görüyoruz. A1'in değeri olan 3 bölü 4'ü soruda verilen değer değerine yazdığımız zaman bu ifadenin bundan sonra şöyle toparlayacağım hemen 1 bölü n artı 1'in karesi olduğunu, daha sonra bunun karşı tarafa atılması sonucunda da AN'in 1 eksi 1 bölü n artı 1'in karesi oldu. Evet, şimdi tek tek 1, 2, 3 gibi değerler koyup 2019'a güzel bir şeyle karşılaşmayı ümit edeceğiz. Bu ifadeyi şöyle ele almanızı tavsiye ediyorum. 1 eksi 1 bölü n artı 1 çarpı 1 artı 1 bölü n artı 1 iki kare farkından. Böylelikle bu ardışık çarpma biraz daha anlamlı ve biçimli hale gelebilir. A1'i yazarken 1 eksi 1 bölü 2 çarpı 1 eksi 1 artı 1 bölü 2 yazacağım ama o 1 artı 1 bölü 2 kısmını daha sonra nasıl çarpmanın birleşme özelliği var, şuraya ekliyorum.
Yine aynı şekilde 2 koyuyorum. 1 eksi 1 bölü 3, onu da 1 artı 1 bölü 3, yani sadece 1 eksi 1 bölü 3'e eşit değil, bunların çarpımına eşit. 1 eksi 1 bölü 4, 1 artı 1 bölü 4 şeklinde. Daha sonra bu nokta nokta nereye kadar gidecek? En son 1 eksi 1 bölü 2020. Bu tarafta da 1 artı 1 bölü 2020 şeklinde sonuçlanacak. Bu ifadeleri hesapladığımız zaman 1 bölü 2, 2 bölü 3, 3 bölü 4 şeklinde düzenli bir örüntüsel çarpma, hepimizin aşina olduğu bir çarpma geliyor. 2019 bölü 2020. Pozitif ifadeleri ise 3 bölü 2, 4 bölü 3, 5 bölü 4 şeklinde örüntüsel bir şekilde ilerlettikten sonra 2021 bölü 2020 geleceğini ifade edebiliyorum. Bunlar sadeleştiği zaman bu çarpma işleminin bu bloğun cevabı 1 bölü 2020, bu bloğun cevabı ise 2021 bölü 2 şeklinde oluyor. Ve bu işlemin sonucunda da doğru şık olan A şıkkı bulunmuş oluyor.